Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Adopt Me'ye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi <laughs> kalabalığız bu sefer. Neler gelmiş? Yasin yok. Efe bana bir şey atmış. Tavşan vermiş ya. Yerim ben seni, çok tatlı. Birisi de hediye paketi vermişti. Teşekkür ediyorum ona da. Şimdi arkadaşlar kim sırtıma çıktı? <laughs> Kız çocuk niye sırtıma çıktın? Arkadaşlar Adopt Me'yi ilk defa oynamıyorum ama bu hesabımda evet ilk defa oynuyorum. Şimdi başlayalım videomuza. Öncelikle arkadaşlarımın <laughs> evini gezeceğim. Baş sorayım kimin evini gezeyim diye. Bu arada birisini beslememi istiyor kimse. Kimin evini gezeyim? Tweet atıp duruyorlar. Allah'ım yarabbim. Şimdi benim demiş. Evine götür hadi beni. Şu ev dikkatimi çekti arkadaşlar. Şu eve gideceğim. Kimin uykusu var çocuğum? Senin mi uykun var? Ay nasıl durduracağım şimdi ben bu şeyi? Heh, buradan. Burası kimin evi? Büşra'nın eviymiş. Nereden girişi var bu evin? <laughs> Durun bir dakika. Evin girişini arıyorum. Ya nerede bu evin girişi? Allah'ım bu eve girilmiyor mu? Kapısı mı kilitli? Kapı kilitli. İnanmıyorum. Bu ev kimin? Soyluna'nın. O zaman biz de bu eve bakalım. Kilidi açık. Bakalım evi nasılmış. Vay ev ne kadar büyük. Benim evim en küçük ev arkadaşlar ya. Aşağıya bir dakika, orayı sona saklayacağım. Burası gerçekten ev gibi olmuş. Ne kadar güzel yapıyorsunuz böyle. İnanmıyorum. Bu arada benim tavşanımın adı... Tavşanım mı? Nerede benim hayvanım? Ay bu da ne böyle? <laughs> Bakıyorum çok güzel olmuş. Pizza falan var burada arkadaşlar. Alabiliyor muyuz bunları? Aa, alabiliyoruz. Çok ama alabilir miyim? Alabilir miyim? Alamıyorum. Alamıyorum. O kadar kalabalık ki alamıyorum. Çok beğendim evi. Harika. Bu odayı çok beğendim. Pizza odası gibi olmuş. Şurayı görmek istiyorum. Havuzlu yeri. Arkamdan da bir şey geliyor. Birisi bana pet vermiş. Kim verdi bilmiyorum. Çok teşekkür ederim. Havuz var. Arkadaşlar evin içinde havuz var. Çok güzel. Çok güzel yapmış Soyluna burayı. Şöyle harika. Evi de bayağı bir kalabalık oldu. Kusura bakmasın artık. Burada da nerede Soyluna acaba? Şöyle şuraya bakalım. Burası banyo sanırım. Evet. Galiba öyle olması gerekiyor. Yukarı katlara bakalım. Yukarıda neler var? Şöyle çıkabilirsek. Burası çok kalabalık oldu. Yukarı çıkıyorum şimdi.
Burası çıkış kapısı. Şöyle diğer odalara bakalım. Sürekli hayvanım değişiyor bu arada. Değişik değişik petler geliyor. Burada çalışma masası var ama çok güzel. Harika bir çalışma masası ve yatağı var arkadaşlar. Bayıldım ya. Çok güzel olmuş evi. Soylu'nun evine bayıldım. Diğer arkadaşlarımıza bakalım birazcık da. Burası galiba çıkış kapısı. İki tane çıkış kapısı vardı sanırım. Ay balkona çıkmışız arkadaşlar. Balkonmuş orası. Şu eve giremedim ya. Çok merak ediyordum bu evi. Aa, açık kapısı. Girebildik. Şöyle yazayım ki videodayım. Bakalım, burası Fatma'nın eviydi sanırım. Kafamdaki kim benim ya? Allah'ım yarabbim. Burası tahta ev. Böyle çok değişik bir ev arkadaşlar. İçi falan çok da garip. Ev boş ama evin içine ben bayıldım. İçi de böyle otantik bir havası var. Şöyle biraz daha bakalım. Böyle eski padişah evi gibi falan, harika, kapıları falan yuvarlak ya. Böyle değişik evler var mı bu oyunda? Hiç bilmiyorum. Vay, harika arkadaşlar. Burası köpeğinin mama yeri falan, çok padişahlara layık bir yer. <laughs> Şöyle çıkalım. Eve nereden çıkacağız şimdi arkadaşlar tam olarak? Burası var. Şimdi buradan çıkalım. Like atın diyorlar arkadaşlar. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evin çıkışı burası. Buradan çıkalım. Ay, burası çıkış değilmiş ki arkadaşlar. Yine balkona çıktım galiba ya. Çıkışı bulamıyorum. Niye evleriniz bu kadar büyük sizin? Benim evimde gezdireceğim videonun sonunda. <laughs> Bir dakika. Çıkışı buldum. Burası kimin eviyse evi çok çok güzel. Birazcık boş, sanırım para biriktirip evini yapacaktır o da. Şöyle başka kimin evine girelim. Şurası kimin evi? Buraya bakmıştık. Soylu'nun evi. Burası, buraya bakalım. Duru'nun evi. Minnacık benim evim gibi. Ama hepimiz buraya sığamayız ki arkadaşlar. <laughs> Aa, burası yeşil ekran. Harika. Şurada benim şöyle bir fotomu alın. Şöyle benim fotomu. Fotomu alamıyorsunuz tabii doğal olarak. O kadar kalabalık. Ya şu çalışma masasına bayıldım. Ben de alacağım. Birkaç evde görüyorum. Şuraya bir gelebilir miyim? Arkadaşlar korona var. Korona. Çekilin birazcık. <laughs> Bu kim? <laughs> Bu kim? Ne oldu kıza? Tamam, bu evden çıkalım çünkü aşırı derece kalabalık. Bir çıkabilir miyim? Evden çıkamıyorum şu an. Ben bu kafamdaki çocuğu nasıl bırakacağım arkadaşlar? Bir de görevleri var onun. Şöyle ne tarafa doğru gidelim? Şu eve gidelim. Bu kimin evi? Adını anlayamadım. Bakıyoruz.
Şimdi içeri girdik arkadaşlar. Burası da, burada ne var? Allah'ım Allah'ım, alabiliyor muyuz? Ben çok severim donut. Bakalım. Ay donutum oldu benim. Ye kızım donut ye yavrum, kafamdaki çocuğum. Burası dar birazcık. Hiç çıkmayalım buraya ama çok güzel. Unicornili. İnebilir miyim? Ay her yer o kadar beyaz ki ve kalabalık ki. Şöyle odalar var. Göstereyim. Böyle en iyisi çıkalım. Çıkabilir miyiz? Ay çıkamıyorum. <laughs> Açım. 3 yıldır yemek yemedim. Ah yavrum, seni kim aç bıraktı ya. Arkadaşlar şurası da banyosu. Evin çıkışı nerede? Evden çıkalım. Evden çıkıyoruz. Çocuğum, kafamdaki çocuk açmış. Kıyamam sana anneciğim. Sana kimse mama vermedi mi ya? Şöyle benim eski hesabımda şey vardı. Kaykayım falan vardı. Arabam vardı ya. Burada hiçbiri yok. O hesabı da verdim arkadaşlar. Bana mesaj atmıştı. Verdim. Onda kaldı. O kulüpçede kaldı. Artık yapacak bir şey yok. Nehir'in evine bakalım. Ya bu nasıl bir ev Nehir? Ha, Nehir'in evi kule arkadaşlar. Kule kule Nehir'in evi. Şato maşallah. Bu arada bana istekler geliyor. Ne olduğunu anlamıyorum. Bana çok çaktırmayın. Daha çok oynamadım bu oyunu. <laughs> Bakalım. Ya şey vardı bir ara. Kurabiye adam falan topluyorduk. Gitti mi ki acaba o? Sanırım kış güncellemesine gelmişti. Ben onda 10.000 kurabiye biriktirdim. Sonra bir baktım gitmiş alamadan. Ama en azından kardan adam almıştım. Gerçi o da diğer hesapta kaldı. <laughs> Ay kız, sıkıştık buraya. Burada da şöyle odalar. Burada banyosu sanırım. Burada bebek odası. Bebek odasına bakın ya kız. <laughs> Çok sıkıştık. Aa, burada da mı havuz var? Yok, burası kartaneli. Vay, yaş masada herkes de var. Çok güzel çünkü. Şöyle bakıyorum. Benim kafamdaki Yağmur mu? Yağmurcuğum seni var ya. <laughs> Sen de benimle birlikte böylece geziyorsun. Aferin sana Yağmur. Akıllı kızsın. Çıkış burası mı? Çıkışı bulduk arkadaşlar. Şimdi bakalım kimin evine gidelim. Efe'nin evi nerede? Efe neredesin? Efe neredesin? Efe'nin evine gitmek istiyorum. Efe'cim, Efe, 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 Efe nerede? Efe, Efe. Efe, Efe oyunda değil mi ya? Efe oyunda değil arkadaşlar sanırım. Efe'nin evini gezmek istiyordum.
Bakıyorum. Aa, hepsi oyunda değil. Çıkmış. Tamam, ben de elimde olanlara gezerim. Nehir sen yardım. Benim ev. Buse. Buse'cim. Buse'cim, senin evini bu kadar nasıl bulabilirim bu kalabalıkta? Ya arkadaşlar, arabası olan yok mu? Beni bir at. Arkadaşlar burası benim evim. <laughs> Hiç girmeyelim bence, vakit kaybı. Selin'in evine girelim. Selin'in evine girmiş miydik hatırlamıyorum. Selin'in evi de aynı benim evim gibi arkadaşlar. Hatta benim evimden daha güzel Selin'in evi. O en azından bir şeyler yapmış. Ben hiçbir şey yapmadım. Ama yapacağım. Ya bunlar çok güzel. Şöyle gidelim. Yağmur var ya, Yağmur. <laughs> Benimle birlikte geziyor. Şöyle kimin evi? Melike'nin evine geldik. Melike'nin evine giriyorum. Şöyle. Ay, para geldi galiba. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Nerede Buse? Buse'nin evine gidecektik. Buse nerede? Heh, bu galiba. Gelin demiş. Hadi götür bizi Buse'cim. Neredesin? Hı. Buse'nin evine gidiyoruz. Kız yamuk yumuk yürüme. Hı, Buse'nin evi sanırım burası. Burası mı Buse'cim? Giriyoruz küçücük eve. 10 kişi girdik arkadaşlar. Buse'nin evi de minnacık. Benim evim gibi. Bakalım. Evet, pembiş ev. Ya Allah'ım yarabbim, sıkıştırıyorlar beni. Burası mı Buse'nin evi? Bakıyorum. Abla benim evime girme, bende bir şey yok. Tamam arkadaşlar, sorun yok. Benim evimde de bir şey yok. <laughs> Şöyle çıkalım bakalım. Kimin evi kaldı? Kim kaldı arkadaşlar? Ev yok, ev kalmadı galiba. Buse'nin evine girdik. Elif'in evine de girelim. Bakalım. Bakmış olalım. Kırmayalım. Onun evi de aynı benim evim gibi. Çıkıyorum. Kim kaldı? Yasin. Yasin evin nerede senin Yasin'cim? Defne'nin evine girmiş miydik ki? Ecem Su var. Buna girmiştik sanırım. Melike'ye de girdik. Şöyle. Abla benim eve. Nerede senin evi çocuğum? Kafama bindin. Burası bunun evine. Girme demişti zaten. Burası benim evim. <laughs> Burası Derin'in evi. Burası Soylu'na girmiştik. Buraya baktık mı? Buraya bakalım mı? Buraya bakmadık. Buraya bakalım. Bakalım nasıl bir ev. Bakıyorum, giriş harika. Şömineler falan, bayıldım ya arkadaşlar sizin. Vay aman aman vay anam. Kız bunu nasıl yaptın? Netflix falan yazıyor. Kız nasıl yaptınız bunları?
Ay bayıldım arkadaşlar ya, birisi benim evimi de yapsın ayrına. İnanmıyorum ya, ne kadar güzel ev burası böyle. Yukarısı da var. Hadi yukarıya çıkalım. Yukarı çıkıyorum ve burada şey akvaryumu var sanırım. Akvaryum mu bu? Burası ne? Şuraya bir geçebilir miyim? Burası vay, çalışma masasına bakın ya. Şöyle yukarı tırmanınca ne oluyor? Ben de çıkabilir miyim? Siz baktınız, ben de bakmak istiyorum. Anladım, bana izin vermiyorsunuz. Ben bakmayayım, tamam. Arkadaşlar ay bulut koltuk. Benim eski evimde de vardı bu ya, biliyor musunuz? Videomu izlerseniz görürsünüz. Gizli partnerimi de göstermiştim. Çaktırmayın, gizli geçit. Tamam, bu evden çıkalım. Lütfen lütfen çıkalım bu evden. Başka kimin evi kaldı? Abla benim eve. FB Duru. Senin evini nasıl bulalım şimdi? Gel. Burası Prenses Melek. Burası Duru'nun evini bulduk. Gel hadi giriyorum Duru kuş. Ya bana ne verdiler, inanmıyorum. Çok tatlı. Teşekkür ederim kim verdiyse. Bu eve bakmıştık sanırım. Donutlu ev. Evet evet, baktık bu eve. Ya da ben öyle hatırlıyorum. Yok yok, bu eve baktık arkadaşlar. Duru'cum senin evin zaten çok güzel, bir geçebilir miyim? <laughs> Yağmur benimle birlikte her yere geldi arkadaşlar. Hiç çaktırmıyor. <laughs> Tepemden hiç inmiyor. Çıkış burası mı arkadaşlar? Çıkıştan çıkabilir miyim? Çıkıyorum şimdi. Yasin'in evini merak ediyorum ben. Yasin'in evi nerede acaba? Ahmetciğim senin evin nerede bebeğim? Abla yardımcın olabilir miyim? Arkadaşlar bir şey yapmıyorum ki yardımcım olsun. Şöyle gidelim. Bu eve baktık. Nehir'in evi çok güzeldi. Ahmet'in evi minnacık ya. Yerim Ahmet evin çok tatlı. Buse'ye bakmıştık. Kız, kız bu kimin arabası? Atın beni arabaya lütfen, çok yoruldum. Biri beni arabaya alabilir mi? Ben binemiyor muyum ya? Aşk olsun. Ben binemiyor muyum? Sıkıştım. İmdat. İmdat, hareket edemiyorum. Kız. Ya Allah'ım ne oldu? Sıkıştım. Heh. Abla yardımcın olabilir miyim? Abla video mu? Evet video. Ay, kafayı Allah'ım yarabbim ya. Yasin evini bulamadım. Meleklerin evi. Tamam, her yere baktık. Hadi çıkıp gidelim bakalım. Neler var? Selin'cim gel tatlım gel. Nehir'in evi güzeldi. Herkesin evini çok beğendim. Bir tane havuzlu ev vardı. Onu çok çok beğendim. O çok güzeldi. Yani böyle yetenekleriniz varsa benim eve de beklerim arkadaşlar. Gelin.
Şöyle bakalım ne diyorlar. Abla yardımcın olabilir miyim? Abla istersen evime gidelim. Senin evine gittik. Abla videoyu evet falan filan. Kız top, kız bu top ne? Ay bu ne? Beni neye bindirdiniz? Beni kurtarın bu toptan. Ya Allah'ım sıkıştım. Sıkıştım, kurtarın beni. Kız ne oluyor bana? Bir şeyler oldu. Ben bir şekillere girdim. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Ay bir şeyler oluyor. Nasıl çıkacağız bunun içinden? Kız var ya, kafamdaki kız hepsi senin <laughs> var ya, asılı kaldı çocuğum ya. Ay neredeyim ben? <laughs> Yardım edin ya. <laughs> Yardım edin. Öleceğiz burada. Allah'ım ya. <laughs> Neredeyim ben, kendimi göremiyorum. Arkadaşlar birisi bana yardım edebilir mi ya? Allah'ım şu kızı bir bırakayım buradan. Hah. Kafama mı girdim? Beni bir salın. Beni bir salın. Reset çek dedi. Evet, resetleyelim. Çok doğru bir şey söyledi. Evet. Bir çıkamadık ya. Aman aman aman. Gelmeyin arkadaşlar. Geliyorum ben zaten, yanında geliyorum. Kafamdaki bebeğim geldi. Eksik kalır mı hiç? Hemen kafama konmuş. Geliyorum. Bakalım yardımcı olabilir miyim? Abla nerede videomu? Şöyle bakalım. Aa, ne kadar değişmiş burası. Buzdan şey gitmiş. Burası neresi? Çok güzel bir yer. Kız bir salın beni ya. Kız beni gene neye bindirdiniz? Bu ne bu? Allah'ım ya. Burası çok güzel. Neyse ben buraya başka bir zaman bakarım. Şöyle. Benim en sevdiğim yer neresi biliyor musunuz? Şu salıncak. Paten vermiş bana, harika. Sürebilsem keşke. <laughs> Ay çıkamadım ya. Sıkıştım. İmdat. <laughs> Gene sıkıştık seninle. Şöyle çıkıyorum artık buradan. Buradan bir kurtulabilir miyim? Ya Allah'ım. Hı. Çıktım. Şey gitmiş sanırım. Buradaki kurabiyeler, kış şeyi falan. Şurada buz vardı ya, o da gitmiş. Çok güzeldi aslında onlar.
Evet arkadaşlar. Bakalım. Bu patenleri nasıl çıkaracağım ya? Nasıl çıkartacağım bunları? Heh. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Adopt Me videolarını gelmesini istiyorsanız dur kız bitirme. Abla Dream Pet beni alma. Onlar ne demek hiç bilmiyorum. Ama neyse. Eğer Adopt Me'de ay hediye paketi verdi birisi bana. Ben ne verdi acaba? Çok merak ettim. Futbol topu ya. Allah'ım yerim. <laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer Adopt Me'de aile hikayelerinin gelmesini istiyorsanız ya da ev dekorasyonları falan her şey olabilir Adopt Me'ye dair ya da başka bir oyunun hangi oyun olursa olsun bana yazmanız yeterli. Onları çekebiliyoruz. Size sordum, size yardımcı olmak istiyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.